Merhaba, InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den ben Eren Tepekıran. Dün veri akışına baktığımız zaman çok yoğun olmayan bir gün yaşadık. Özellikle daha çok teknik fiyatlamalar, Cuma'dan kalan fiyatlamalar görmekteyiz. A B D'nin sağlık reformu, Trump'ın başarısız olmasıyla birlikte doların genel olarak küresel bazda değer kaybını yaşamaktayız. Onun yanında Avrupa tarafından gelen bazı haberler vardı. E C B üyelerinin konuşması vardı. Orada da daha çok parasal teşviklerin daha fazla artırılmadan aynı şekilde kalmasının şeklinde devam ederek piyasayı götürmek istediklerini, faiz indirimlerinin daha fazla olmayacağına daha çok görüşünde bulunuyorlar. O yüzden de zaten Eurolar tarafında hem ekonomik açıdan Almanya tarafından gelen veriler olsun, Avrupa tarafından gelen veriler olsun oldukça şu anda olumlu gidiyor. Burada zaten yükseliş yönlü hareketlerde bir sıfır sekiz yirmi seviyesi vardı. Önemli bir seviyeydi bir sıfır sekiz yirmi seviyesi. Burayı kırmasıyla birlikte yükseliş yönlü hareketlerde bir sıfır sekiz altmışı takip ettik direnç olarak. Onun üzerinde bir sıfır dokuz on. Burayı da kırarsa eğer bir sıfır dokuz altmış ve bir on seviyelerine doğru bir yükseliş yönlü hareket görebiliriz. Özellikle A B D tahvillerinin daha fazla geriye doğru çekilmesiyle birlikte destek alabilir yükseliş yönlü. Geri çekilmelerde yine bir sıfır sekiz altmış, bir sıfır sekiz yirmi seviyesi var. bir sıfır sekiz yirmi seviyesinin de kırılmasıyla birlikte aşağıda bu sefer bir sıfır yedi altmış, bir sıfır yedi on ve bir sıfır altı altmışlara doğru tekrardan bir düşen bir trend yapabilir. Ancak şu anki mevcut koşullarda yükseliş yönlü bir trendi takip ediyoruz. sıfır sekiz, bir sıfır sekiz yirminin üzerinde kaldığı sürece de yükseliş yönlü hareketlerin devam etmesi beklenebilir piyasada. Yurt içine döndüğümüz zaman yurt içinde kapasite kullanım oranı verisi geldi. Orada düşüş yaşandı. yetmiş beş nokta dörtten yetmiş dört nokta dokuza bir geri çekilme oldu. Veri geldiği zaman çok fazla bir fiyatlama olmadı. Çünkü A B D kaynaklı genel olarak doların değer kaybından dolayı kurda bir yatay bir bant hareketi vardı. Yatay bantta üç altmış dört elli, üç altmış seviyeleri arasında bir sıkışan kur tarafını takip ettik. Burada üç altmış seviyesi önemli şu anda. üç altmış seviyesinin aşağısında üç elli sekiz altmışı test etti. Ardından tekrardan yukarı doğru bir hareket yaptı. Burada şu anda yine bant içinde takip ediyoruz kuru. üç altmış bir altmış yukarıda, üç altmış üç seviyesi ve üç altmış dört elli seviyesi takip edilebilir yükselişlerde. Şu anda da üç altmış bir altmışı zorlamakta. Burayı geçersek devam edebilir. Aşağıda yine dediğimiz gibi üç altmış seviyeleri, üç elli sekiz altmışlar takip edilebilir burada.
Altın tarafına geçtiğimiz zaman altın özellikle A B D kaynaklı yükseliş yönlü hareketlerini takip ediyoruz. Bundan önce de e, politik ve siyasi riskler vardı daha çok altın tarafında. Avrupa tarafındaki özellikle seçimler e, altını yükseliş yönlü bir hareket yapmıştı. Mart ayında tabii ki faiz artırımı ile ilgili e, bir kısa satış baskısı gördü. bin iki yüzlere kadar bir geri çekilme gördü. Ancak sonrasında tekrardan sağlık reformu ile birlikte şu anda A B D kaynaklı yükselen bir altın görüyoruz. bin iki yüz elli seviyesinde e, hız kesmişti daha çok altın. Burayı geçememişti. Bir miktar aşağı doğru e, destek yaptı. bin iki yüz kırk ikiden destek alarak bin iki yüz elliyi kırarak şimdi bin iki yüz altmış iki altmış birlere doğru bir hareketlenme var. Burayı da kırması durumunda bin iki yüz yetmiş dolarlara kadar altını takip edebiliriz yükseliş yönlü. Çünkü önemlidir bin iki yüz altmış iki seviyeleri, altmış bir seviyeleri. Burayı kırarsa tekrardan yükseliş yönlü trend devam etmesi anlamına gelir. Aşağıda bin iki yüz elli seviyesi yine önemli seviyemiz bizim. Burayı kırmasıyla birlikte bin iki yüz kırk iki bin iki yüz otuz beşlere doğru gidebilir. Ancak şu anki durumlara baktığımız zaman altın tarafında da genellikle ivme olarak yükseliş yönlü bir hareket takip ediyoruz. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler iyi yatırımlar diler.